Dinlenmeleri de böyle rahatlıkla yapmıyorlar. Yine etrafı sürekli kontrol ederek. Şu anda bir mola anlarını tespit ettik. Her şey yer misiniz bir kere onu sorayım.
Doğrudur efendim. Arazinin durumuna göre, görevin mahiyetine göre çeşitli şeyler yediğimiz oluyor. Fakat genellikle değil, zaman zaman.
Şimdi efendim, şimdi silahlarınızı uzaktan gördük de bir de sizden dinleyelim.
Şimdi bu silahlar M16'dır. A2 modeli rifle olarak geçer. Gerilla silahında hafiftir, hızlıdır, daha kolay taşınır. Geri tepmesi yoktur. Nokta atışı yapar. 300 metreden hedefi noktalar, yani 300 metreden hedefe vuruş yapar bunu.
300 metreden. En gelişmiş şekillerinden biri.
Gelişmiş şekillerinden biridir.
Launcher takılı. Launcher ayrıyeten bomba atıyor. İki bombayı aynı anda atabiliyor efendim.
Mermilerle donatılmışsınız. Üstünüzde kaç tane var?
Şu anda üzerimde 2000 tane mermiyle operasyona çıkıyoruz. Üzerindeki taşımış olduğum silah bizim tabirimizde çılgın kız. Operasyondaki en etkili silahlarımızdan biridir. Hiç susmamak şartıyla şu andaki terör grubunun en belalı silahlarından birisidir.
Onun için mi çılgın kız diyorsunuz?
Çılgın kız, çılgın kız demesinin nasıl bir böyle tetiğe bastıkça şahlanan bir at gibidir kendisi.
Çıldırıyor yani. Terör örgütünde de bu tür silahlar var mı?
Terör örgütünde daha değişik silahlar var fakat bizdeki silahlar onlara göre daha üstün ve daha iyi donatılmış bir şekilde.
En üstün silahlar bizde.
Evet.
Bu yüzden de hiçbir zaman da cesaret edip karşımıza çıkamıyorlar.
İman da bizde, inanç da bizde, Allah da bizde, yürek de bizde.
Kalleşçe
Her şey bizde mevcut. Her şey bizde mevcut. 24 saat buralardayız efendim. Buralardayız 24 saat.
Buyursunlar gelsinler.
buyursunlar gelsinler yani.
Hodri meydan.
Evet.